Léon'un bir dakikalık özeti. New York'un kasvetli sokaklarında gölgelerde yaşayan bir adam, Léon. O, kuralsız bir dünyada kendi katı kuralları olan yalnız bir tetikçi. Yolu ailesi katledilen on iki yaşındaki Mathilda ile kesişince her şey değişir. Ünlü Fransız yönetmen Luc Besson'ın ustalıkla işlediği kalplere dokunan bir hikaye. Başrollerde ise büyüleyici performansıyla Jean Reno'yu Léon olarak ve kariyerinin ilk filmiyle göz dolduran Natalie Portman'ı Mathilda olarak izliyoruz. Onlara unutulmaz kötü adam rolüyle Gary Oldman eşlik ediyor. Mathilda yüreğinde intikam ateşiyle yanıp tutuşurken Léon'dan tetikçi olmayı öğrenmek ister. Léon, bu küçük kızın cesareti ve çaresizliği karşısında önce tereddüt etse de zamanla aralarında benzersiz bir bağ oluşur. Birbirlerine kimsenin veremediği bir şefkati sunarlar. Léon, Mathilda'ya sadece hayatta kalma sanatını değil, hayatın acımasız gerçekleriyle başa çıkmayı da öğretir. Ancak geçmişin hayaletleri peşlerini bırakmaz. Mathilda'nın ailesini katleden psikopat polis onların izini sürmektedir. Léon, Mathilda'yı korumak için kendi hayatını feda etmekten çekinmez. Bu film sadece bir intikam hikayesi değil. Luc Besson'ın kendine özgü tarzıyla işlediği, masumiyetin, kaybolmuşluğun ve en karanlık anlarda bile filizlenen sevginin çarpıcı bir portresi. Léon, tek bir kurşunla başlayan, sonsuz sevgiyle sona eren bir hikaye.